Leş. Cam gibi ya bak bir hafta önce bu ha orada değil. Yok. Ben burada bir hafta önce sulama yaptığımda suyun altı gözüküyordu. Fakat bir hafta sonra geldiğimde ölü balıkları gördüm. Ben resimlerini çektim. Gerekli merşeleri attım. Adamın burada bak biberi var. Bu adam bunu sularsa ne olur? Biz zehir oluruz. Biz ölürüz. İşte bu hayvanlar da böyle öldüler. O yüzden şunu söylüyorum. Yani bu işi kim yapacaksa, kim olacaksa bir baksınlar. Bu sudan da numune almalarını istiyorum. Adam da derenin rengini görün. Kanalımızın, sulayıcı kanalımızın. Ona göre ne yapılacaksa yapılsın. Gereği düşünülsün ve yapılsın. Görüyorsunuz. 1 kilo. Normal şartlarda bu karpuzun 12-13 kilo olması gerekiyordu. Bu yıl hep böyle. Her bütün çiftçimizin hepsi böyle. Neden? İşte zehirli su. Bulmak şart yani bize. Şart. Şart. Yoksa biz sene hiçbir şey alamayacağız buradan. Hiçbir şey yemeyeceğiz. Biber yiyemeyeceğiz. Domates yiyemeyeceğiz. Biber yani mısırlarımızı sulama şansımız zaten kalmayacak yani.
Balıklarımız ölüyor. Sulama yapamıyoruz. Çok mağduruz. Burayla ilgilenmesini istiyorum. Çok güzeldi yani. Bembeyaz. Balıklarımız vardı. Havuzumuz vardı. Bütün balıklarımız öldü.
Çok pis koku geliyor bu kanalda. Balıklar ölüyor. Benim burada karpuz tarlam var. Karpuzu ıslayamadım bu kanalın içinde. Hep taşıma suyla ısladım. Çok az. Hiç büyümedi karpuz. Öyle kaldı.
Kesinlikle ve kesinlikle numune alması gerekiyor. Şurada oturduk böyle, böyle oturduk. Bu zaten bunun dibi cam gibiydi. Bak, balık 3-4 kilo sazan. Nefes almaya uğraşıyor hayvan yukarıda böyle dimdik duruyor.
Abi bu, ondan buraya bir yere burada bir çare koymuşlar artık ıssızmış, nereye ıssızmışlar. Sorarsan yok diyor. Ha, buralar işte diyor. Ama onlar
Şuraya yatmıyorlar.
Bizim kaynatama demişler ya. Koku var yani. Batak şey kokusu var. Lağım.